Bunlar yeni öğrencilerim. Gerçi ben çekimi bitirmiştim ama e, yeni öğrencilerime hoş geldiniz diyorum. İnşallah bir hafta sonra görüşürüz. Biraz da Ahmet Usta'nın kahrını bunlar çeksinler. Ne diyelim? Arkadaşlar e, şimdi köftemizin kıymasını çekeceğiz. Önce bir kıymamızı size bir e, elimden geldiği kadar, bildiğim kadarıyla anlatayım. İyi bir kıyma yapmak istiyorsak e, e, dananın kafes arasında şu şekilde gördüğünüz gibi kemiğinden sıyrılmış yerinin görünmesi gerekiyor. Kafes arasıyla e, dana kolu birleştireceğiz. Kıymamızı ondan çekeceğiz. Şimdi e, kıymamıza tuzumuzu atacağız. Yani kıymamız orta yağlı olacak. Şimdi makineye götürüyoruz. Arkadaşlar şimdi burada bir kilo iki yüz gram e, kıymamız var. Kıymamızı çektikten sonra diğer aşamasında içine ne kadar malzeme katacağız, kaç porsiyon çıkacak, onun tamamını size anlatacağım. Şimdi e, tuzla çektiğimiz kıymamızı bir gün dolapta dinlendireceğiz. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. E, şimdi size dedim ki bir gün dinlendireceğiz. Tabii ben e, zamanım olmadığı için bir gün dinlendiremedim. Kıymayı çekerken bile ne kadar acele ettiğimi görmüşsünüzdür. İşte kıyma elimin üstüne geldi falan. Çünkü benim işim acele. Bunun haricinde e, daha çok işim var, öyle diyelim. Şimdi burada demiştik bir kilo iki yüz gram kıymamız var. E, yirmi gramdan galeta unu hesaplıyoruz. Ev hanımları da evde bir kilo iki yüz grama ya da bir kiloya bir tane ekmek kullanabilirler. Şimdi e, kimyon. Kimyonla ilgili şunu söyleyeyim. E, kimyon kattığımız zaman çok fazla bir baharat katmamıza gerek yok.
Köfte baharatı. Yani şunu söyleyeyim, ya köfte baharatı kullanacağız ya kimyon kullanacağız. Hem kimyon hem sarımsak hem köfte baharatı elimize ne geçerse içine atarsak o köfteye benzemez. Ne kıymanın bir lezzeti kalır ne köftenin bir lezzeti kalır. Bir de köfte baharatını eğer içine attığımız zaman aynı gün içerisinde tüketmeyeceksek köfte baharatı etimizin içerisini kırmızılaştırır. Sanki kokmuş bir etmiş gibi bir hava verir. Onu müşterilere izah etmekte sıkıntı yaşarız. Evde olsa biz köfte baharatının renginin bozulduğunu biliriz. Ama dışarıda e, bunu söyleyemeyiz. Zaten köfte baharatı diğer baharatların karışımından meydana geldiğinden dolayı köfte baharatını ben e, tercih etmiyorum. Maydanoz, e, bir kilo iki yüz grama e, bir bağ maydanozun yarısını kullanıyorum. Maydanozla ilgili şunu söyleyeyim. Aynı şekilde maydanoz da eğer köftemizi aynı gün içerisinde kullanacaksak sorun yok. Ama köftemiz dolapta duracaksa, bir iki gün bekleyecekse köftemizi siyah bir renk kazandırır, görüntüsünü bozar. Çok hoş bir rengi olmaz. Bir tane orta boy soğanımız, bir kilo iki yüz grama yine bu orta boy soğanımız da yüz seksen gram civarında. Bir adet de yumurtamız. Az bir de karabiber ilave ediyoruz. Yani tekrar bir daha söyleyeyim. Çok konuştuğumdan değil de tamamen sizin istediğinizden. Köfteleri yaparken lütfen baharatları abartmayalım. Yani e, olması gerektiği kadar kullanalım. Elimize ne geçtiyse hepsini içine atmayalım. Şimdi makineye gidiyoruz çekmeye. Şimdi köftemizi çektik. Rengini de görüyorsunuz ne kadar şahane oldu. Tabii bu e, aynı gün içerisinde tüketebilirsek şahane. Aynı gün içerisinde tüketmezsek bu maydanozlar bu köfteyi mahvederler. Ev hanımlarına da şunu söyleyeyim. Tabii ev hanımlarının ikinci kere makine şansı olmalarından dolayı ince diş kıymasını çektirsinler. Ee, diğer malzemeleri robotta çeksinler. Ama kesinlikle ve kesinlikle e, soğanın suyunu vesaire sıkıp da çöpe atmasınlar. O soğanın suyu içine katacaklar bayat ekmeği de hem e, şey yapar, sulandırır hem de köfteye çok e, e, güzel bir lezzet verir. Zaten e, köftelerde anlamadığım olay şu. Adam soğanı robotta çekiyor, suyunu sıkıyor, suyunu çöpe atıyor.
Posasını çöp atması gerekenini köftenin içine atıyor. Tam tersini yapıyor. Yanına bir de bardak su alıyor, bir de köfte yoğuruyor. Ya Allah onu boşa yaratmamış. O soğanın son, suyunu boşa aratmayın. Kullanılması gereken soğanın suyu, posası değil diyoruz ve köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Tabii ben bunu e, sarımsağı söyleyip söylemediğini, e, söylemediğimi bilmiyorum. E, bir kilo iki yüz grama üç diş kadar da sarımsak kattım. Tabii ben bunu biraz daha yoğurmaya devam edeceğim ama yine de size şu şekilde köfteyi bir göstereyim. Ya bu köfteyi şöyle diyebilirim. Hemen hemen her türlü köftede kullanabilirsiniz. Bazı özelliği olan, kendine has özelliği olan köfteler haricinde. Bir de bu köftelerde e, karbonat gibi, kabartma tozu gibi şeylere tenezzül etmeyin. Sebebi de şu, zaten ekmeğin içerisinde mayalandırma gibi bir özelliği var. Bunların içerisinde zaten maya var. Ekmek bunu yeteri kadar mayalandırır, yeteri kadar lezzetini verir. Karbonatı, kabartma tozunu az verirsin, çok verirsin. Çok verirsin, lastik gibi olur böyle at şak şak top oynar gibi karbonatı at köfte oynarsın. Az verirsin öbür türlü. Bence hiç o tür şeylere girmeyin. En sağlıklı köfte bu bence. Köftemizi ocağa vurmaya e, porsiyon miktarı olarak yedi yüz elli gram tereyağı, yedi yüz elli gram da sıvı yağ kullandım, zeytinyağı kullandım. E, beş kilo civarında da soğan kullandım. yüz porsiyona. Şimdi soğanımızı atıyoruz. Her zaman olduğu gibi soğanımızı çok yüksek ateşte e, kavuruyoruz ki şey olmasın, e, görselliğini kaybetmesin. Yani bir şeyi karamelize etmek istiyorsak, o lezzeti almak istiyorsak yüksek ateşte karamelize etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar e, soğanımızı yüksek ateşte kavurmaya baş, e, devam ediyoruz. Karamelize olmaya başladı. Karamelize oldu. yüz porsiyona bir buçuk kilo salça kullanacağız. Ee, on beş gramdan porsiyon başı. Ev hanımları da eğer evde beş porsiyon yapacaklarsa bir buçuk yemek kaşığı salça onlar için, ya bir buçuk bakayım şöyle iki yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı salça onlar için yeterli. Şimdi salçamızı ne yapıyoruz?
İyice kavuruyoruz. Hazır salça kıvamından çıkartıp ev salçası kıvamına getirene kadar. Tabi ne kadar uğraşsak ev salçası kıvamına gelmez ama yapabildiğimiz kadar. Arkadaşlar e, salçamız da kavruldu. E, karamelize kokusu gelmeye başladı. Şimdi yemeği yaparken ben her zaman şunu söylüyorum. Bir yemeği lezzet için mi yapacağım, görsel mi yapacağım? Mutlaka bunların ikisinin arasında bir fark olacak. Şimdi ben bu yemeği lezzet için yapacağım. E, salçanın domatesi, biberi koruma özelliğini kullanacağım. Şimdi ne yapacağız? Domatesin biber, biberimizi getireceğiz. Ee, bu aşamada size göstereceğiz. Arkadaşlar yüz porsiyona bir kilo biber kapya, yani kırmızı biber kullandım. iki buçuk kilo civarında da iki buçuk kilo civarında da köy biberi kullandım. üç kilo civarında da e, domates kullanıyorum. Şimdi bu salçayı her tarafına değdireceğiz ki salçanın e, yemekleri koruma gibi bir özelliği var. üç saatte pişse e, rengini, canlılığını fazla kaybetmez. Onun için ne yapacağız? Salçayı her tarafına değdireceğiz yemeği. Şimdi arkadaşlar ben size az önce anlatırken işte ev salçası kıvamına getireceğiz, o lezzeti yakalamaya çalışacağız dediğimde yanımdaki öğrencim diyor ki ustam diyor, tabi bir aydır sormamış, iki aydır, üç aydır sormamış da bugün soruyor. Ustam diyor nasıl oluyor? Ee, ben de onu şu şekilde hem size anlatmış olayım hem öğrencime anlatmış olayım. Arkadaşlar dışarıda yüz kilo domatesten e, bazı uyanıklar yetmiş kilo seksen kilo salça çıkartıyorlar katkı maddesiyle. Sen evde, yani biz evde yüz kilo domatesten on kilo on iki kilo salçayı zor çıkartıyoruz. İşte arasındaki fark burada. Ben hem kavurarak hem suyun içerisinde de e, belli bir oranda kaynatarak, yani fazla kaynatarak e, o kıvamı yakalamaya çalışıyorum. Aslında meselenin özü bu.
Biberlerimiz salçasını aldı. E, gerekli e, korumayı sağladı benim tabirimle. Şimdi ben buna soğuk su katacağım. Şimdi bazen diyorlar ki e, usta diyorlar e, pişmiş aşa soğuk su katılır mı? Ben pişmiş aşa soğuk su katmıyorum. Daha bu pişme aşamasında. Soğuk su katmamın sebebi de şu. Şimdi bu inanılmaz derecede e, salça e, hararetlendi, kızdı. Tenceremiz öyle, domateslerimiz öyle. Yemeğe rahatlatacağız soğuk suyla. Hem rengini açacağız. E, Şimdi tabii ben doğaçlama konuştuğum için bazen takılıyorum. Orada ben hem rengini açacak dedim. Orada takıldım kaldım. Ee, hem de yemeğimizin bu e, yanma olayını ortadan kaldıracağız. Yani salçanın e, yemeğin içerisinde kararmasını, siyahlaşmasını, yani sıcağı boğdurmayacağız yemeğe. Domatesleri, biberleri, salçayı sıcağı boğdurmayacağız. Yani sadece şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, e, hakkınızı helal edin. Benim ocakta şu anda bir bin porsiyona yakın yemeğim var. on yedi on sekiz çeşit. E, hem onlarla hem bunlarla uğraşıyorum. Tamamen her şeyin doğaçlama olduğundan dolayı, çalışan mutfak olduğundan dolayı bazen takılıyorum. Takılma sebebim de bu. Yemekleri yaparken, tarif verirken bile hesaplayarak söylüyorum. E, bazen düşünmem, e, ne söyleyeceğimi düşünmem de ondan kaynaklanıyor. Bakın şimdi yemeğimizin rengini görüyor musunuz? Nasıl açıldı soğuk suyla. Yemeği rahatlattık. Ee, şimdi şunu yapacağım. Buradan beş porsiyonluk bir sos alacağım. Buraya kadar anlaşıldı zaten. Anlatmak istediğimi, söylemek istediğimi söyledim. Buradan beş porsiyonluk bir sos alacağım. Ee, o beş porsiyonu ev hanımlarına özel ufak tencerede pişireceğim. Ee, geçen e, takipçi arkadaşlardan biri yazmış. Usta e, misafirlerim gelecek, işte dünürlerim gelecek. Şöyle güzel bir köfte tarifi ver demiş. E, bu o, o beş porsiyonu sadece o takipçi arkadaşım istediğinden dolayı yapacağım. Yani şunu söylüyorum. Siz isteyin, ben mutlak surette, yani mutlak surette derken Allah izin verdiği sürece, e, elimden geldiği sürece istediğinizi yapmaya, yerine getirmeye çalışacağım. Şimdi sosumuzu böldük. E, buraya da zaten anlaşıldı. Sıra geldi. E, takipçi arkadaşımızın isteğini yerine getirmeye e, ufak tencereyle ocağa geçeceğiz.
Arkadaşlar beş kişilik yemeğimizde ortalama beş yüz gram civarında patates kullanacağız. Zaten bunu soyun, doyuray, doğrayın, ayıklayın diyene kadar bu üç yüz grama düşecek. Şimdi patatesimizi kattık. Tam patatesler pişmek üzereyken köftemizi e, getireceğiz, köftemizi koyacağız. O aşamaya gelince ben size onu e, orada göstereceğim. Patatesle ilgili şunu söyleyeyim. Eğer patatesiniz kumlu dişli değilse, yani böyle diş diş görünmüyorsa, bıçak keserken zorlanmıyorsa ortalama on beş dakika civarında pişer. Ama o türlü patatesse bir saati bulur. Bir de patatesi tam kullanacağınız zaman e, soyun doğrayın. Sebebi şu: patatesin nişastasını atmaması gerekir. Nişastasını atmış patates bir saatte de pişiremezsin, bir buçuk saatte de pişiremezsin. Zaten e, yemekte de ne özünü verir ne doğru dürüst lezzet olur. Mutlak surette ne yapıyoruz? Patatesi yemeğe kullanacağımız zaman soyuyoruz ve kullanıyoruz. Doğruyoruz. Ee, yemeğimiz kaynadıktan sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Zaten aynı işlemi e, büyük tencerede yaptım şu anda. E, köftelerimizi unlamaya e, arkadaşım bana yardımcı olacak şu şekilde. Köftelerimizin her tarafına unu değdireceğiz. Ortalama bin civarında köftemiz var. yüz porsiyon. E, kişi başına on tane köfte düşecek. Bu köftelerimizi unlamamızın en büyük sebeplerinden biri un e, köftemizin dışında bir kaplama yapacak. E, salça sosunun içine girdiği zaman zaten salça sos da onun ayrıca bir kaplama yapacak. İçindeki yağını, suyunu dışına vermeyecek. Yani köftemiz ne kadar pişerse pişsin, köftemizi aynı mühürlemiş gibi içindeki, gel kızım şöyle, içindeki yağ ve suyu hapsolacak. Köfte yerken insanlar köfteyi e, ısırdıkları zaman, yedikleri zaman ağızlarına böyle güzel bir lezzet gelecek. Köftenin yağıyla suyuyla beraber. Kurumuş bir köfteyle karşılaşmayacaklar. Yani bu tür köftelerde benim önerim mutlak suretle unlayıp ondan sonra sos atın ki bu unun da koruma özelliğini <clears throat> veya mühürleme gibi özelliğini kullanmış olun. Arkadaşlar şimdi sosumuz hazır. Köftelerimizi getiriyor arkadaş, yardımcı oluyor sağ olsun. Bu şekilde yavaş yavaş e, köftelerimizi ezmeden, çok fazla da su katmıyoruz. E, sosumuz yetersiz gelirse sonradan su ilave ediyoruz ki köftelerimizdeki, sosumuzdaki lezzeti suya boğdurmayalım. Suda e, yemeğimizi bozmayalım yani. Şimdi bunun içerisinde unu, e, dışında unla kapladığımızdan dolayı köftelerimiz suyunu çekip, yani suyunu dışına atıp kuruyacağına e, daha da tombullaşacak, daha da güzelleşecek. Yani öyle bir çirkin görüntü olmayacak köftelerimizde.
E işte e, bazı arkadaşlar mesela bunu örnek olarak şöyle söyleyeyim. E, fırında pişiriyorlar, sosun içine atıyorlar. Adamın yüz yirmi gramlık köftesi seksen grama düşüyor. Müşteriye götürdüğün zaman utanıyorsun. Ne oluyor? Misket gibi küçücük küçücük kalıyor. Ama bu şekilde yaparsan müşterinin gözü de doyar, gönlü de doyar. Önce göz doyması tabii ki. Önce görüntü. Şimdi kaynayana kadar bu şekilde bekleteceğiz. Fazla köftelerimizi oynamayacağız. Zaten bunların ununun bozulmasına imkan yok. Bakalım ikinci aşamada göstereceğiz. Arkadaşlar ben şimdi özellikle makinenin arkasını kapattım. Şimdi ben daha önce e, köfte çekimleri de yaptım. Köftenin olması gereken neyse, orijinal neyse ben onu çektim. E, tabii ki her seferinde aynı şeyi bir daha çekmenin bir manası yok. Bazı yöresel köfteler ve e, işte özelliği kendine has özelliği olan köfteler tabii ki farklı çekilecek. Şimdi daha önceki çekmiş olduğum köftede bakın şimdi şu eksi beşleri görüyorsunuz. Dediler ki e, usta işte makinenin içerisinden e, e, senin çektiğin kıyma gibi değil siyah bir kıyma şekli çıktı vesaire. E, onu kullandın mı kullanmadın mı? Tabii ki kullandım. Makinamız eksi beşleri altıları görüyor. Yani bu ne demektir? Soğutucu evindeki dolabından veya sağlık kurallarının vermiş olduğu e, standartlardan e, daha üst seviyede bir makine. E, şundan korkun. Mesela şöyle söyleyeyim, o şundan korkun derken ona sonra geleceğim. Arkadaş mesela bunda elli kilo kıyma çekti. Ondan sonraki gelen arkadaş da kıyma çekecek. Arkadaş ne yapıyor? Kendi kıymasını aldıktan sonra kıymasının arka tarafında kalan maydanozlu, bunu aşçılar çok iyi bilir, maydanozlu e, soğanlı yerine en sona bırakıyor ki makine içerisinde fazla e, diyelim ki e, kıyma kaybı olmaması için, kendi şahsına porsiyondan açık vermek için. Ondan sonraki adam geliyor, onu yapıyor. Yani bu e, bu şekilde devam ediyor. Kaldırıp oradaki maydanozu şunu şunu çöpe atacak değilsin. Şundan korkun. Eğer ki gittiğiniz bir yerde tavuk kıyması alacaksınız. Adam eğer bu tavuk kıymasını et kıymasına çekiyorsa, işte şarbon veya buna benzer bir sürü hastalık var. Yani şarbon da zaten e, günümüzde zengin hastalığı gibi bir şey oldu. E, tavuk yiyen adama şarbon geçecek. Ne diyorum? Et kıymasında tavuk çekiyorsa, tavuk kıymasında et çekiyorsa e, işte ondan korkun. Kıyma aldığınız yerde eğer adamın etle tavuk makinesi ayrı değilse, çalışma sistemi o şekilde değilse elinizden geldiği kadar ya oradan almayın ya makineyi komple söktürün, temizletin. Bizim e, tabii ki iki değil bizim üç tane makinemiz var. Bizim öyle bir şey kullanma şansımız yok. Neden yok? E, bizim başımızda iki tane diyetisyen, iki tane veteriner var. Biz bunların sağlık eğitimini onlardan her gün alıyoruz. Kafamıza göre ne iş yapıyoruz ne de çalışabiliyoruz. İnsan sağlığı her şeyden önemli. E, diyorum. Şimdi e, köftemizi basmaya geçeceğim. Orada görüşürüz.
Bu e, takipçi isteğime özel. E, tabii e, unlandığını her şeyini gösterdik. Ben bunları e, takipçi iste, takipçi arkadaşın isteği üzerine biraz daha ufalttım. Şimdi tenceremize katıyoruz. Katarken de şunu söylüyoruz. Patateslerimiz piş, pişmek üzereyken katıyoruz. Şimdi tabii bu e, benim yemeğim çok özel olsun ister, çok güzel olsun ister. Ocağın altını biraz kısayım. Ondan sonra çene çalmaya başlayayım. Çok özel olsun, çok güzel olsun der. E, şimdi e, bunu aynısını tavukla da yapabilir. Tavukla yaparsa içerisine az bir bulgur katıp, e, az bir de fesleğen doğrayıp, az bir de kaşarla karıştırabilir. Tavukla yaparsa. Etle yaptığına da yine aynı şekilde benimki farklı olsun, daha lezzetli olsun isterse içerisine az bir fesleğen doğrayıp ya da porsiyonun fazla çıksın derse içerisine yapmış olduğum köftenin haricinde az bir fesleğen doğrayıp az da bir bulgur atıp ondan sonraki işlemin tamamını gördüğü gibi yapabilir. İnşallah o takipçi arkadaşa faydalı olabilmişimdir. Arkadaşlar şimdi ben size bir tanesini göstereyim köftemizin. Patatesle beraber. Şu şekilde kızım bir göstersin. Bakın görüyor musunuz patatesleri? Özellikle köfteme bakın. İçindeki suyu görüyor musunuz? Bir gram suyunu da kaybetmedi. E, kendisini de kaybetmedi, küçülmedi de. E, şimdi şöyle göstereyim. Tuzumuz, pul biberimiz, karabiberimiz. Fazla bir e, baharat atmıyoruz buna. Lezzetini bozmamak için. Az bir şey de rozmeri, yani diğer adıyla biberiye. Bunu da şunun için e, inanılmaz derecede güzel bir koku verir, lezzet verir. Bunu yiyen misafirler emin olun size soracaktır. Ya bunun içine ne kattın? İster söyleyin ister söylemeyin ama farkınız, zaten farkınız bunu katsanız da katmasanız da köftenizde. Tekrar söylüyorum, e, inanılmaz derecede güzel oldu. E, o takipçi arkadaşına teşekkür ediyorum. Siz e, bana ilham kaynağı oluyorsunuz. Neden? Sizin istediğiniz şeyleri yaptığım zaman, gerçi benim altı yüz çeşit yemeğim var ama yine de e, çeşit bulmakta da zorlanmıyorum. altı yüzün üzerine ne olacak? yüz de sizden gelir, yedi yüz olur, sekiz yüz olur. Şimdi biz bunu sunuma alacağız. Yemeğimiz hazır. Ben böyle bir yemeğe sunum tabağına koymak istemedim. E, bu da benim eski öğrencilerimden, e, daha önce de çekim yapmıştık. E, evlendi. E, ne diyorum? Küçük gelin Nazmiye. Hoş geldin diyorum. E, bu da e, bu yeğenim de e, inşallah önümüzdeki hafta yanımıza başlayacak. Bunlar kocadı.
Emin olun böyle bir yeme e, sunum tabağına yapmak içimden gelmedi. O kadar şahane oldu. E, biz burada bunun için varız. Ne yemek istiyorsanız, aklınıza takılan ne yemek varsa, akşama misafirim gelecek deyin, ertesi gün imkanım varsa yetiştirmeye çalışırım. Ne diyoruz? Siz isteyin, biz yapalım. Ya ben aslında bunu söylemeye çekiniyorum ama benim adabıma aykırı. Ee, abone olmayı da unutmayın. Ee, bunlar yeni öğrencilerim. Gerçi ben çekimi bitirmiştim ama e, yeni öğrencilerime hoş geldiniz diyorum. İnşallah bir hafta sonra görüşürüz. Biraz da Ahmet Usta'nın kahrını bunlar çeksinler. Ne diyelim?